Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, mümin ve mümine kardeşlerimize ve evlatlarına hayırlar yaz. Ömrümüze iyileri çıkar karşımıza. Ya Rabbi, zorluklarımızı kolaylığa, rızkımızı bolluğa, günahlarımızı affa, hastalıklarımıza Şafi ismi çekenler hürmetine şifaya, karanlıklarımızı aydınlığa, huzura, mutluluğa çıkar. Ya Rabbi, bizi çaresiz bırakma. Hazreti Allah, ben senin merhamete sığındım. Sen beni kulların insafına bırakma. Allah'ım, yalnızlığı sevecek kadar bu dünyada çok haksızlık gördüm. Sen beni iki dünyada da yalnız bırakma. Allah'ım, ben senin merhametine sığındım. Allah'ım, sen beni, ailemi ve sevdiklerimi iki dünyada da yalnız bırakma. Ya Rabbi, bu cuma günü yüzü hürmetine dualarımızı izzetin dergahından kabul eyle, kabul eyle. Ya Rabbi, bu dualarımızı Mekke'de, Medine'de, Arafat'ta sana dua edenler bizim dualarımızı da onların elini altına koyarak kabul eyle ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi. Amin.